Selamünaleyküm. Arif Hocam kanalıma hoş geldiniz. İslam Ahlak Esasları dersimizde dördüncü üniteye geldik. Konumuz İslam ahlakının temel kavramları. Bu derslerimiz D H B T, Aöf, M B S T S, dikab sınavına girecek hoca kardeşlerimin çok işine yarayan bir video olacak. Herkes ders anlatır ama Arif Hocam öğretir sloganımızla hemen dersimize başlıyoruz. Cisimlerin, bitkilerin ve biyolojik canlılığın bir düzen içinde mana kazanmış haline ne ad veriyoruz? Dünya. İnsanın bilgi ve becerisini arttırması ne sayesinde olmaktadır? Onun zahiri duyu organları dediğimiz beş duyu, özellikle de elinin imkanlarını genişletmesi anlamına gelmektedir. Daha önceki videomu izleyen hocalarım bilecekler, hatırlayacaklar. Beş duyu için biz hangi tabiri kullanmıştık? Hatırlayabildin mi hocam? Bunun için havası selime demiştik. İnsanın bilgi ve becerisinin artması zahiri duyu organları sayesinde olmaktadır diyebiliriz. Hangisi sayesinde insan bilgi ve becerisini arttırabilmektedir? Kelam, fıkıh, zahiri duyu organları, teknoloji, teknik. Evet, cevabımız C seçeneği zahiri duyu organları olacak. İnsanın kendi iradesiyle Allah yolunu tercih edip o yolda hem yaşayıp hem yaşatması, kendi varlığını ancak diğer insan ve varlıkları muhafaza üzerinden koruması, kendi güvenliğini başkalarının güvenliğini sağlayarak güvenceye almasını ifade eden kavram nedir? Bu kavram İslam ahlakıdır. İslam ahlakına göre birlikte yaşama ilkesiyle ilgili hangisi doğru ifadedir? İnsan diğer insanların varlıklarını teyit edip onları muhafaza ederek kendi varlığını sürdürmelidir. Evet, İslam ahlakı için doğru bir ifadedir. Cevabımız A seçeneği olacak. Ahlak ilmi ve felsefesinin konusu nedir? İnsan fiilleridir. İnsanın hangi fiili yapacağına, neyi tercih edeceğine kendisinin karar vermesine ne diyoruz? İrade özgürlüğü. İslam dininin mekasüdü şeria olarak ifade edilen beş maksat esas itibariyle hep muhafazaya işaret eder. Bunlar nelerdir? Aklı muhafaza, dini muhafaza, nesli muhafaza, nefsi muhafaza ve malı muhafazadır. Hangisi mekasüdü şeria olarak bilinen beş maksattan biri değildir? Aklı, dini, nesli, sağlığı, malı. Evet, hangisi cevabın hocam? Sağlığı diyen hoca kardeşlerimi tebrik ediyorum.
Ahlak alanında fıkıh usulü eserlerinde iyi ve kötü terimleri hangi tabirler ile ele alınmıştır? Hüsün ve kubuh. Hüsün iyi, kubuh da kötü terimlerini açıklamak için ele alınmış ifadeler, kavramlardır. Kur'an-ı Kerim'de bir, hasene, maruf. Bunlar nedir? İyiyi ifade etmek için kullanılan isim, seyyiye, münker. Bu tabirlerde kötüyü ifade etmek için kullanılmıştır. Ahlak alanında fıkıh usulü eserlerinde iyi ve kötü terimleri hangi tabirler ile ele alınmıştır? Evet, seçeneklere bakıyoruz. Mütemmim cüz, hüsün ve kubuhu gördük hemen. Cevabımız B seçeneği olacak. Hangileri Kur'an-ı Kerim'de iyiyi ifade etmek için kullanılır? Hadi bakalım iyileri bulalım. İsim kötü değil mi? Bir iyi, seyyiye kötü, hasene iyi, maruf iyi, münker kötü. O halde cevabımız iki, evet dört ve beş olacak. bir, evet hasene, maruf bunlar iyiyi ifade etmek için kullanılan tabirlerdir. Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarının insanda görünür hale gelmesi, insanın yeryüzündeki ve diğer varlıkları içindeki konumunun belirlenmesine verilen isim nedir? Evet, bulabildin mi bu kavramı? Hatırlayabildin mi hocam? Evet, cevabımız hilafet olacak. İnsanın halife olmasının en önemli ön şartı nedir? Halife olmasının ahlaki bir varlık olması mı? Aklını kullanabilmesi, eşrefi mahlukat olması, ahlakı, otonomiye sahip olması, sahip olduğu irade ve ihtiyar. Evet, cevabımız hangisi hocam? Cevapları alayım. Evet, halife olmasının en önemli ön şartı sahip olduğu irade ve ihtiyardır. İnsan varlıkların en şereflisidir, eşrefi mahlukattır ifadesinin dayandığı temel hangisidir? Dini bir yaşantısının olması, Allah'ın isim ve sıfatlarının onda tecelli etmesi. Evet, aradığımız cevap Allah'ın isim ve sıfatlarının onda tecelli etmesi dayandığı temel nedendir. İnsanların kendisine put edinerek ona tapınması, insanları haksız yere öldürmesi ile irtibatlı olan büyük ve küçük günah işlemesine verilen isim nedir? Evet, buna ne isim veriyoruz? Zulüm diyoruz. Zulüm ile ilgili yanlıştır. Zulüm Allah'ın kullarına uyguladığı bir yaptırımdır. Doğru mu? Hayır hocam, insan kendi kendine zulmeder. Allah insanlara zulmetmez. Evet, A ifadesi yanlış ifadedir. Kur'an-ı Kerim'de nefse zulümden bahis vardır. Putperestlik insanın kendine yaptığı zulme örnektir. Ayetleri yalanlamak bir zulüm çeşididir. Bunlar doğru ifadeler.
İnsanın istemesinin mühim bir unsuru olan bir fiili tercih etmede etkin olan kavram, bir fiili tercih etmede etkin olan kavram saik. Orta Asyalı büyük alim Azizüddin en-Nesefi'ye göre insanı kamilin en önemli vazifesi nedir? İnsanlara yardım, istiane. Ahlaki varlık olarak insanın mütemmim cüzü nedir? Mütemmim cüzden kasıt şu hocam, bütünü oluşturan tamamlayıcı parça demek. Yani ahlaki varlık olarak insanın bütününü oluşturan tamamlayıcı parçaya ne diyoruz? Buna hürriyet diyoruz. İnsani varoluşun ön şartı ve İslam ahlakının temelini oluşturan kavram nedir? Hayat. İslam ahlakının temel kavramı, insanı varoluşun ön şartı olan nedir? Boşluğa gelecek ifade zaman, hayat, iman, doğum, ruh. Evet, buraya hayat gelecek. İslam ahlakının temel kavramı iyi, kötü, hayat, ölüm, ahiret. Evet, İslam ahlakının temel kavramı hayattır. İnsanın kendi kendine zulmetmeyeceğini varsayarak ahlak ve hukuk felsefesini temellendiren filozof kimdir? Kant. Herhangi bir şeyi almak sahibinin rızasıyla veya ücretini ödeyerek gerçekleşiyorsa bu durum için hangisi söylenemez? E, mübah, parasını ödemiş, meşru, doğru, helal ama mekruh diyemeyiz. Hangisi mekasüdü şeriadan biri değildir? Evet, aklı, dini, malı, canı, kalbi hangisi hocam? Evet, kalbi diyen hoca kardeşlerimi yine tebrik ediyorum. İnsanlar arasında hangi duygunun kaybedilmesi önemli manevi kayıplardandır? Sorumluluk, çekinme, utanma, güven, gaflet. Evet, utanma en önemli manevi kayıplardandır. Meşru bir davranış değildir. Başkalarının malını izinsiz almak meşru mu? Hayır, meşru bir ifade değildir. İslam ahlakının bir ilkesidir. Bakalım bu dünyayı bir bütün olarak dikkate almadan kavramları anlamak ve onlarla irtibat kurmak. İslam ahlakının bir ilkesi mi? Hayır. Bir fiili gerçekleştirirken, bir kararı alırken uhrevi ve dünyevi boyutu birlikte dikkate almak. Evet, işte bu İslam ahlakının bir ilkesidir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin birçok hadisi şerifinde kararlarda son merci olarak isimlendirilen nefis, keyif, gaflet, vicdan, ihtiyaç. Evet, son merci burada vicdandır.
Fiziki dünyadaki nesnelerde veya herhangi bir hareket olarak bir fiilde iyilik veya kötülük vasfı yoktur. İyilik ve kötülük nesneler ve fiillerin insan fiilleri ile irtibatı, insan hayatının bir insan hayatının bir parçası olması ile bu nesnelere ve fiillere yüklenmektedir cümlesi ne anlama gelmektedir? Fiiller ve nesnelerin ilişki düzenleri değişince iyilik ya da kötülük sıfatları da değişebilmektedir. Evet, bu anlama gelir. Cevabımız A seçeneği olacak. Hangileri ahlaktaki iyi ve kötü kavramlarının ifadelerinden biri değildir? Sorumlu, sorumsuz, bir ve seyyiye, helal, haram, hayır, şer, husun ve kubuh. Evet, iyi ve kötü kavramları ifadesinden olmayan burada, evet, A seçeneği sorumlu ve sorumsuz bunlardan biri değildir. Ahlaki yaptırım merci değildir. Vicdan, melekler, toplum, ahiret inancı, Allah. Evet, melekler ahlaki yaptırım merci değildir. Kur'an-ı Kerim'de bir, hasene, maruf gibi tabirler hangi kavramı ifade etmek için kullanılmıştır? Tek varlık, somut, soyut, kötü, iyi. Evet, bir, hasene, maruf bu nedir? İyi kavramını ifade eden kavramlardı. Hangisi insanın özgürleşmesinin yoludur? Güvenliğini artırması, bağımlılıklarını artırması, hilafet etmesi, ibadet etmesi, ihtiyaçları azaltması. Hangisi hocam cevabın? İnsanın özgürleşmesinin yolu nedir? İhtiyaçları azaltmasıdır. İslam ahlakında vazifeye dair verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Dışarıdan insana yüklenen bir mecburiyettir. Doğru mu? Evet, dışarıdan insana yüklenen bir mecburiyet değildir. Öyle görünüyor ama öyle değildir hocam. Vazife dışarıdan insana yüklenen bir mecburiyet değil, insanın kendisinde bulunan hayır hissinin etkinleşmesi ve insanın kendisini gerçekleştirmesi yönünde bir görev üstlenmesidir. İyi ve kötü terimleri insan fiilleri hakkında kullanıldığında onlarda bulunan değişmez nitelikleri ifade etmez. Bu terimlerden iyi, Cenab-ı Hak tarafından yapılması emredilen, yapıldığında da onun rızasının kazanılmasına vesile olacak fiilleri ifade etmek için kullanılır. Buna göre hangisi iyi değildir? Allah yolunda savaşmak, sadaka vermek, infak etmek, günah ifşa etmek, selam vermek. Evet, Cenab-ı Hak tarafından yapılması emredilen günah ifşa etmek olabilir mi? Hayır, olamaz.
Müslümanın kararlarını alırken ve fiillerini gerçekleştirirken dikkate aldığı çerçeveyi ve ufku teşkil eden hangisidir? Özel ve iş hayatı, dünya ve ahiret hayatı, ev ve ahiret hayatı, meslek ve dünya hayatı, aile ve meslek hayatı. Evet, cevabımız dünya ve ahiret hayatı olacak. İnsanın istemesinin mühim bir unsuru olan bir fiili tercih etmede etkin olan kavram nedir? Evet, mütemmim cüz değil hocam. Cevabımız saik olacaktı. Mühim bir unsuru olan bir fiili tercih etmede etkin olan kavram saiktir. Bunu unutmayalım. Istılah nedir? Kavram, salih amel, terim, vahiy, teori. Istılah terim anlamında kullanılır. Kavramların ıstılahlarla ifade edilmesi için gerekli olan nedir? Kavram, terim irtibatını sağlamak, ahlak alanının ilimleşmesini sağlamak. Evet, ilim. Evet, cevabımız B seçeneği olacak. Ahlak alanının ilimleşmesini sağlamak, kavramların ıstılahlarla ifade edilmesi için gereklidir. İnsan nerede Allah'ın halifesidir? Evet, nerede? Her yerde değil hocam. Yeryüzünde değil mi? Yeryüzünde insan Allah'ın halifesidir. İyi ve kötü hangisinin temel kavramlarıdır? Felsefe, bilim, estetik, ahlak, siyaset. Evet, ahlakın temel kavramları iyi ve kötüdür diyebiliriz. İnsanın kendisine ve başkalarına zulmetmemesi için ilk önce neye ihtiyacı vardır? Dua etmeye, günah işlememeye, Kur'an-ı Kerim okumaya, Allah'ın hidayetine, merhamet duygusuna. Hangisi cevabın hocam? Evet, D seçeneği diyen hoca kardeşlerimi tebrik ediyorum. Allah'ın hidayetine ilk önce insanın ihtiyacı vardır. Muhtaç bir varlık olan insanın ihtiyaçları dikkate alındığında hangisi farklı bir kategoride ele alınabilir? Sağlıklı bir beden, insani bir çevre, zihin sağlığı, Allah'ın hidayeti, yaşamı öğreneceği bir çevre. Evet, bunlar hangisi farklı bir kategoride yer alır? Allah'ın hidayeti. Evet arkadaşlar, nihayet bir videomuzun daha sonuna geldik. ArifHocam kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız bu tür videolardan haberdar olursunuz. Yorumlarınızı bekliyorum hocam. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.